Evet, geldik TOKİ'nin o büyük beş yüz bin konutluk sosyal konut projesine. Belki siz de başvurmayı düşünüyorsunuz ama ya nereden başlasam, nasıl yapsam diye kara kara düşünüyorsunuz. Hiç merak etmeyin, doğru yerdesiniz. Şimdi birlikte başvuru sürecinin bütün adımlarını ama böyle hiç kafa karıştırmadan tane tane ele alacağız. Peki, bu bölümde yol haritamız ne olacak? Hızlıca bakalım. Önce tarihler ve ücrete göz atacağız. Sonra önünüzdeki iki yolu, yani e-Devlet ve banka seçeneklerini masaya yatıracağız. Bazı özel durumlar var, onlara da değineceğiz ve en sonunda da her şeyi güzelce bir özetleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, şimdi her şeyden önce bilmemiz gereken iki tane çok kritik konu var. Bu işin tarihleri ne, bir de cebimizden ne kadar çıkacak? Yani zaman ve para. Başlayalım. Şimdi bakın, burası gerçekten çok önemli. Gördüğünüz gibi iki farklı son başvuru tarihi var. Eğer işinizi internetten, e-Devlet'ten halledecekseniz son gününüz on sekiz Aralık. Ama yok, ben banka şubesine giderim diyorsanız o zaman bir gün daha süreniz var. Yani on dokuz Aralık. Bu bir günlük fark çok kritik, sakın gözden kaçırmayın, olur mu? Gelelim başvuru ücretine. Rakam net beş bin Türk Lirası. Tabii bu ücreti ödemeyecek bazı özel durumlar, yani istisnai gruplar var. Kimler olduğunu da birazdan konuşacağız. Evet, şimdi geldik en önemli yol ayrımına. Önünüzde iki seçenek var. Başvuruyu e-Devlet'ten mi yapacaksınız, yoksa bizzat bankaya mı gideceksiniz? Bu vereceğiniz karar bundan sonraki bütün adımlarınızı şekillendirecek. O yüzden iyi düşünmek lazım. Şimdi şu karşılaştırmaya bir bakalım. Aslında her şey çok net. E-Devlet tam bir evden hallederim seçeneği. Hızlıca başvurunu yapıyorsun, ödemeyi sonra gelen S M S'le hallediyorsun. Çok rahat. Banka şubesi ise daha geleneksel. Hani gideyim, tek seferde bütün işimi bitireyim, kafam rahat etsin diyenler için. Kimliğinle gidiyorsun, paranı ödüyorsun, evrakını veriyorsun, bitiyor. Hangisi size daha mantıklı geliyor? İşte bu tablo karar vermenize yardımcı olacak. Peki, diyelim ki benim vaktim yok, en hızlı ve kolayı neyse onu yaparım dediniz. O zaman sizin için doğru adres e-Devlet. Gelin bu dijital rotanın adımları nelermiş tek tek bakalım. Süreç aslında gayet basit, gözünüzde büyütmeyin. E-Devlet'e giriyorsunuz, arama kısmına TOKİ yazınca zaten çıkıyor, konut başvurusu hizmetini buluyorsunuz, oradaki şartları okuyup onayladıktan sonra size projeleri gösteriyor, istediğinizi seçiyorsunuz ve işte en can alıcı noktaya geliyoruz. Telefonunuza bir S M S geliyor, o S M S'teki I B A N'a parayı yatırdığınız an tamamdır, başvurunuz yapılmış demektir. Sonra da yine aynı yerden başvuru listesinden durumunuzu kontrol edebiliyorsunuz.
Bakın buranın altını böyle fosforlu kalemle çizmek istiyorum. E-Devlet'ten başvuruyu yaptım, oh bitti diye bir şey yok. O telefonunuza gelen S M S'teki I B A N numarası, işte bütün mesele o. O parayı sadece ve sadece o hesaba yatırmanız gerekiyor. Gidip başka bir hesaba yollarsanız, A T M'den farklı bir işlem yaparsanız sistem bunu görmez. Ve maalesef bütün başvurunuz yanar, iptal olur. Lütfen bu adıma çok dikkat edin. Peki diyelim ki siz ben internetle, S M S'le uğraşamam, gözümle görüp elimle imzamı atmak isterim diyenlerdensiniz. Hiç sorun değil. O zaman ikinci yola, yani banka şubesine giderek başvuru yapma seçeneğine bakalım şimdi de. Ama durun, öyle her bankanın kapısını çalamıyorsunuz. Sadece üç yetkili banka var. Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Emlak Katılım. Bir de çok önemli bir kural var. Başvuruyu projenin olduğu şehirdeki bir şubeden yapmanız lazım. Yani Ankara'daki bir proje için kalkıp İstanbul'daki bir Ziraat Bankası'na gidemezsiniz. Bu detayı atlamamak lazım. Bankadaki süreç ise dediğim gibi çok daha basit ve net. Cebinize kimlik kartınızı koyup yetkili bir şubeye gidiyorsunuz. Orada önünüze bir başvuru taahhütnamesi koyacaklar. Onu imzalıyorsunuz. beş bin liralık ücreti vezneye ödüyorsunuz ve eğer engelli, emekli gibi özel bir durumunuz varsa o belgeleri de o an görevliye veriyorsunuz. İşte bu kadar. Tek gidişte bütün iş bitiyor. Şimdi geldik yine çok kritik bir konuya. Hani dedik ya iki yol var, birini seçin diye. Aslında bazıları için seçim şansı yok. Onlar başvurularını mutlaka ama mutlaka banka şubesinden yapmak zorundalar. E-Devlet onlara kapalı. Peki kim bunlar? Tablo aslında her şeyi anlatıyor. İlk grup, şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri. Onlar başvuru ücreti ödemiyorlar ve hak sahipliklerinin S G K sisteminden onaylanması gerekiyor. İşte bu onayı sadece bankalar yapabildiği için mecburen şubeye gitmeliler. İkinci grupsa, diyelim ki son bir yıl içinde taşındınız ama projenin olduğu eski adresinize başvurmak istiyorsunuz. Bu durumda o eski adreste en az bir yıl oturduğunuzu kanıtlamanız lazım. Bu belge kontrolü de yine sadece bankada yapılıyor. Harika! Sürecin bütün detaylarını öğrendik. Şimdi ne yapıyoruz? Her şeyin yolunda gitmesi için en önemli noktaları şöyle bir toparlayalım, aklımızın bir köşesine iyice yazalım ki hiçbir adım atlamayalım. Aslında bütün bu süreci aklınızda tutmanın çok basit bir yolu var. Şöyle düşünün. E-Devlet bir nevi online bilet rezervasyonu. Sadece yerinizi ayırtıyorsunuz ama biletin parasını daha sonra ödemeniz gerekiyor. Banka ise bildiğiniz o eski usul bilet gişesi. Gidiyorsunuz, kimliğinizi gösterip paranızı veriyorsunuz ve biletinizi anında alıp çıkıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve işte son kontrol listemiz. Hata yapmamak için bu dört maddeyi aklınızdan çıkarmayın. bir. E-Devlet'ten başvuruyorsanız son günün on sekiz Aralık olduğunu unutmayın. iki. Yine E-Devlet'teyseniz o S M S'le gelen hesaba parayı hemen yatırın. üç. Bankaya gidiyorsanız kimliğiniz ve özel durum belgeniz yanınızda olsun. Ve dört. Yakın zamanda taşındıysanız sizin yolunuzun bankadan geçtiğini ve eski ikametgah belgenizin gerektiğini unutmayın.
Evet, artık başvuru için bilmeniz gereken her şeyi biliyorsunuz. Şimdi soru şu, hazır mısınız? Peki siz hangi yolu seçeceksiniz? E-Devlet'in konforunu mu yoksa bankanın o tek seferde biten garantisini mi? Karar sizin. Umarım bu anlattıklarım işinize yarar ve başvurunuzu sorunsuz bir şekilde tamamlarsınız. Herkese bol şans.